Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Ramazan oruç ayıdır. Kim inanarak ve Allah'tan karşılığını bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır.
Bikulli şeyin alim. Sadakallahu azim. Ramazan Kur'an ile buluşmadır, takvadır, korunmaktır. Ramazan huzurdur, mutluluktur.
Oruçlu saygısızlık etmesin, kötü konuşmasın. Şayet birisi kendisine kötü söz söyleyip kavga edecek olursa:
Ben oruçluyum, ben oruçluyum desin.
Ramazan kardeşliktir, dayanışmadır, paylaşmaktır.
Ramazan duadır. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Amin.
Ramazan merhamettir ve sevgidir.
Ramazan berekettir, ibadettir, rahmettir.
Rabbim kuluna en yakın olduğu vakit gecenin son yarısıdır. Eğer o vakitte Allah'ı zikredenlerden olabilirsen ol.
Subhanallah, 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 Subhanallah. Ramazan'da hep birlikte seherlerde Allah'ı zikredelim.
Cennete Reyyan denilen bir kapı vardır. Oradan sadece oruçlular girer.
Oruçlunun susması tesbih, uykusu ibadet, duası makbul, ameli de çok sevaptır.
Oruçlunun iki sevinci vardır. Biri iftardaki sevinci,
diğeri de Rabbine kavuştuğu anki sevinci.
Ramazan Allah'ı yüceltme ayıdır.
Allah'ım sen affedicisin. Affetmeyi seversin. Beni de affet. Amin.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Ramazan 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde saklayan bir aydır.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde ibadet hususunda başka zamanlarda göstermediği gayreti gösterirmiş.
Gayretimiz bol olsun. Hoş geldin Ramazan.